Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir boncuk videosuna daha beraberiz. Bugünkü siparişimiz ablama olacak. Ablam çoğunlukla mavi istedi. Hemen bir kaşık, bir kaşık istedi. Bir kaşık alıyoruz. Döküyorum şöyle ve bakıyorum nasıl neler gelmiş. Üç tane bu şekilden gelmiş. Bu şeklin anlamını hemen bakalım. Neymiş bunun anlamı? Yıldızlı toka. Üç tane mavi tonlarda yıldızlı toka koydum. Dört tane bu şekilden gelmiş. Bu şeklin anlamı ne? Hemen bakıyoruz. Bakım malzemesi. Dört tane bakım malzemesi ablamın şansına mavi tonlarda böyle bakım malzemeleri koydum. İki tane bu şekilden gelmiş. Bu şeklin anlamına hemen bakıyoruz. Ve makyaj malzemesi. İki tane makyaj malzemesi. Sınavlıyla Likit'in göz kalemi. Üç tane bu şekilden gelmiş. Bu şeklin anlamına hemen bakalım. Neymiş bu şeklin anlamı? Bileklik. Üç tane bu sefer saat koymak istedim. İki tane bu şekilden gelmiş. Bu şeklin anlamına hemen bakıyoruz. Tükenmez kalem. İki tane mavi tükenmez kalem koydum. İki tane bu şekilden gelmiş. Şeklin anlamına hemen bakıyoruz. Anahtarlık. İki tane bu anahtarlıktan koydum. Şimdi arkadaşlar ben kutuyu düzenlerken siz de abone olmayı unutmayın. Bu arada yapmanız gereken tek bir şey var. O da yorumlara kaç kaşık istediğinizi yazmak. Ben buraları bu arada hızlandırdım arkadaşlar. Evet, bugünkü siparişimiz ablamızdaydı. Onun paketini de hazırladık arkadaşlar. Bir başka boncuk videosunda görüşürüz. Dediğim gibi yorumlara yazmayı unutmayın. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.